Hello everyone, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün birlikte e, M E B'in yayınlamış olduğu sekizinci sınıf İngilizce sorularını çözeceğiz. Ee, birinci üniteden başlayacağız ve bu birkaç videodan oluşacak bu serimiz. Ee, çünkü analizleyerek çözdüğümüz için uzun sürebilir videolar. Ee, bu yüzden de part part yayınlamayı düşünüyorum. İlk ünitemiz Friendship, yani arkadaşlık ünitesi. So we can start. Arkadaşlar, önce sorulara başlamadan önce yani şu instruction bizden ne istiyor, bunu bir okumalıyız. Ne diyor? Answer the questions one and two according to the invitation card below. Yani bu davetiyeye göre e, bir ve ikinci soruyu çözeceğiz. Bakıyorum. Happy Friendship Day. Birazcık büyütüyorum. Happy Friendship Day. A best friend backs you up, gets on well with you and loves you all the time. Yani yakın arkadaş seni destekler, seninle iyi geçinir ve seni her zaman, all the time, her zaman sever diyor. Burada önemli ifadeler var arkadaşlar. Faydalı olacağını düşündüm. Mesela back up, desteklemek demek. Back up. Ya da ne diyebiliriz? Support diyebiliriz. Şöyle onu da yazacağım. Hemen. Neydi? Desteklemek. Get on well with you. Get on well with someone. Yani biriyle iyi geçinmek demek. Mesela şöyle bir cümle kuracağım. I always uh, get on well with my mom. Annemle her zaman iyi geçinirim dedim. Yani get on well with deyip burada iyi geçindiğiniz kişiyi söyleyebilirsiniz. Bu şekilde önemli ifadeler bizim için. And loves you all the time, yani her zaman sever. Zaten bildiğiniz bir ifadedir diye düşünüyorum. We are organizing a meeting for Friendship Day. Yani bir arkadaşlık günü varmış ve bunun için bir e, buluşma düzenliyorlar. Organize, düzenlemek, organize etmek diyebiliriz. It's very exciting because friends will be together. Çok heyecan verici diyor. Çünkü burada bir neden var, değil mi? Çünkü e, arkadaşlar toplanacakmış, together, birlikte bir araya gelmek diyebiliriz. We will have a lot of fun. İşte birlikte e, çok hoş vakit geçireceğiz diyor. Eğleneceğiz diyor. E, and join us, bize katıl. For more information, daha fazla bilgi için Sophia Bentley demiş. Peki, who is she? Maths teacher. Ee, burada da bir numarası var. Buradan ulaşabiliyorsunuz. Ve burada da yer, bilgi, saat vesaire bunlar hakkında bilgiler verilmiş. Evet, bu bir davetiye. Bu tarz sorular çok fazla karşınıza çıkacaklar, çıkacaktır. Deneme sınavlarında olsun, normal sınavlarda olsun. Ee, bu yüzden önemli.
Okay, şimdi bir ve ikinci soruyu buraya göre cevaplandıracağız. Classmates come together on July thirtieth because come together, bir araya gelmek, yani buluşmak diyelim buna. Meet. Bak, e, sınıf arkadaşları otuz Temmuz'da bir araya gelecekmiş. Çünkü bazısı diyor aktiviteleri sever. Alakası var mı? Yok, değil mi? Böyle bir bilgi yok yani bizde. They like playing games together. Birlikte oyun oynamayı severler. Bu bu e, ifade doğru olabilir. Ama burada böyle bir şey diyor mu? Hayır. Böyle bir bilgimiz yok yani elimizde. O yüzden bunu da eliyoruz. Their teachers want to organize a party. Öğret öğretmenleri bir parti düzenlemek istiyor diyor. Böyle bir şey var mıydı burada? Hayır. Sadece öğretmenler de geçti. Burada daha fazla bilgi için matematik öğretmenine ulaşın şeklinde. Böyle bir bilgi yok elimizde. There is an organization on Friendship Day. Yani arkadaşlık gününe özel bir organizasyon diyor. Toplantı diyebiliriz. Evet, cevap budur. According to the saying on the card, your best friend can count on you because. Yani karta göre diyor, arkadaşınız, yakın arkadaşınız e, size güvenebilir, sizi destekler. Evet, size güvenir. Count on you, trust diyebiliriz bunun eş anlamlısı. Çünkü siz onu desteklersiniz her zaman. Hmm, evet, bu ifade doğru olabilir. Şimdilik kalsın. You can organize a meeting together. Birlikte parti, e, bir e, buluşma düzenleyebilirsiniz diyor. Bunu söyleyemeyiz. Ya böyle bir ifade olabilir. Hani birlikte e, bir şeyler düzenleyebilirsiniz ama karta göre böyle bir bilgi yok bizde. You have a lot of fun with your teachers. Ya friends dese neyse ama teachers demesi çok alakasız olmuş. Yani öğretmenlerinizle eğleneceksiniz diyor. Öyle bir şey olamaz. Your friends come together on Friendship Day. Arkadaşlarınız e, işte arkadaşlık gününde bir araya gelir. Bunu da diyemeyiz. Yani bu karta göre diyebilir miyiz? Bakalım. Hayır. Cevap, the answer is A. You always support him or her. Yani diyor ki yakın arkadaş diyor sana güvenir diyor. Neden? Çünkü sen ona her zaman desteklersin. Backup. Değil mi? Support. Evet, burada yazmışım bakın. Desteklemek, ikisi eş anlamlı ifadeler. E, kelimeleri eş anlamlarıyla ezberlemek çok işinize yarayacaktır. E, yani mutlaka mutlaka çıkıyor. Yani sorularda e, çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Evet, üçüncü sorumuz birazcık uzun sürdü bu iki soru ama bunları da böyle çok uzatmamaya çalışacağım.
Complete the sentence according to the text below. Şimdi e, bakalım. Do you know Mark Twain and Nikola Tesla? Diyor ki Mark Twain ve Nikola Tesla'yı biliyor musunuz? I'm sure you do. Eminim biliyorsunuzdur diyor. Mark Twain wrote many books and Nikola Tesla was a famous scientist. Burada gramer yapılarını fark etmişsinizdir. Past tense yani geçmiş zamanda olup biten olaylar. E, kendileri vefat etmiş olduğu için past tense kullandık. They met in New York in eighteen eighties. Şurayı bir çeviriyorum. Mark Twain birçok kitap yazmış. Nikola ise e, ünlü bir bilim insanıymış. Onlar New York'ta tanışmış. Meet'in kaç ikinci hali. bin sekiz yüz seksenlerde tanışmışlar. They spent a lot of time together and they shared a lot of ideas. Onlar e, birlikte çok fazla vakit geçirmişler. Spend a lot of time ve e, birçok fikirlerini de paylaşmışlar. Share, paylaşmak. When they were in different countries, they wrote letters to each other to keep in touch. Evet, onlar farklı ülkelerdeyken they wrote letters, mektup yazmışlar. Letters, mektup, to each other, birbirine, birbirlerine mektup yazmışlar. Ne için? Hani iletişimi koparmamak için, keep in touch, iletişime bağı kesmemek. Yani sürekli konuşmak, bir şekilde iletişime geçmek anlamında. Tesla loved Twain's book and Twain respected Tesla's scientific work. Yani birbirlerine karşı e, bir hayranlık duyuyorlar. Tesla, Twain'in kitaplarını seviyormuş. Twain de Tesla'nın e, yaptığı işlere saygı duyuyormuş. İmreniyormuş, saygı duyuyormuş diyebiliriz. Tesla invited Twain to his lab for a special day when he conducted an important experiment. Diyor ki Tesla e, Twain'i nereye davet etmiş? Laboratuvar, laboratuvarına for a special day. Özel bir gün için. Aslında çeviriye şuradan başlamamız daha doğru, doğru olurdu. When'li cümleden. Conduct, bir işlem yürütmek demek. Yani bir şey yürütmek, bir şey e, icra etmek diyebiliriz. Önemli bir e, deney icra ediyormuş Tesla. O arada da Twain e, onun laboratuvarına uğruyor. We can understand from the text that Mark Twain and Nikola Tesla, diyor ki we can understand from the text. Teksten anlayabiliriz ki Mark Twain and Nikola Tesla had same jobs. Same. No. Değil mi? Hayır, aynı mesleğe sahip değiller. Different jobs diyebiliriz. O yüzden direkt eleniyor bu. Were good friends diyebiliriz. Usually argued. Yani çok fazla tartışıyorlardı diyor. Sık sık. No.
Rarely meet. Nadiren buluşurlardı diyor. Hayır diyemeyiz. Neden? They spend a lot of time together diyor. Burada tam tersi var. O zaman were good friends diyebiliriz. Read the invitation card below and complete the sentences four and six. dört, beş, altıncı soruları yine bir davetiyeye göre e, dolduracağız. Bakalım. Class of twenty nineteen. We are leaving school and organizing a great event. We hope to see all of you there. There is food, music, dance and a lot of fun. Şimdi e, leave terk etmek demek arkadaşlar. Bir yerden ayrılmak demek. Yani okulu terk ediyorlarmış, okulu bırakıyorlarmış, e, okuldan ayrılıyorlar. And organizing a great event. Yani büyük bir e, şey düzenliyorlar. Ne denilir? Hmm, böyle bir e, to- toplantı demeyelim de bir organizasyon düzenliyorlar. Hepiniz de orada görmek isteriz diyor. Nelerin olduğunu soruyor bu organizasyonda. Yiyecek, müzik, dans ve eğlence diyor. Çok fazla eğlence diyor. Class of twenty nineteen. Yani muhtemelen bu bir e, mezuniyet e, şeyidir, değil mi? Mezuniyet ne denilebilir? Balo denilebilir. Mezuniyet e, partisi denilebilir. Bakacağız şimdi. Burada e, bilgileri vermiş. Location, time, date gibi bilgiler var. Ve contact person, yani kime ulaşabiliyoruz? E, Jack Smith'e ve ticket price de yirmi beş dolarmış per person. Per person, person her kişi için demek. Bir kişi için yirmi beş dolarmış. Bakıyorum hemen. The invitation card is for a n. Davetiye ne için? School lunch demiş. <laughs> Alakasız değil mi? Birthday party. Birthday party ile alakalı bir şey yoktu. Graduation party. Ha, graduation. Mezuniyet demek. Mezuniyet. Yani leaving school diyor. Okulu e, artık bıraktıklarını, okuldan ayrıldıklarına göre graduation değil mi? Online exhibition. Exhibition sergi. Böyle bir şey de yok. The event will be hmm, event will be in the afternoon demiş. Bakalım. Hayır, akşam oluyormuş. O yüzden direkt eliyoruz. At the weekend demiş. Sunday. Hmm, hafta sonu. Sunday neydi? Pazar. Budur cevap değil mi? Diğerlerine bakalım. For two students twenty-five dollar. İki öğrenci için yirmi beş dolar demiş. Hayır. Şunu bir not alsak fayda var. Per person her bir kişi için demek.
In the school garden, e, okul bahçesinde olacak diyor. Hayır, City Hotel'de olacak. O yüzden cevabımız B. If students want to ask for more information, they should. Yani daha fazla bilgi istiyorlarsa diyor öğrenciler, ne yapmalılar? Burada görmüştük ya, contact person. Jack Smith'e ulaşacaklar mail yoluyla. Call Jack by phone. Bakalım telefon numarası var mı? Yok. Nasıl arayacağız? O yüzden cevap bu değildir. Meet Jack on July seventh. Buluşacaklar diyor. Öyle bir ifade yok. Visit Jack at the hotel. No. Send an email. Değil mi? Parantez içinde e-mail vermiş. Eğer burada numara verseydi ne yapacaktık? Hangisi olacaktı cevap? Call Jack by phone olabilirdi cevap. Ama e-mail vermiş. Evet. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Read the conversation and complete the sentences. Hi Sophie, how are you? Thank you, Natalie. What about you? Merhaba Sophie, işte nasılsın? E, teşekkür ederim. Ya sen? We are meeting at a cafe for Jane's birthday on Sunday evening. Can you come? Bir tane e, organizasyon düzenliyorlar. Yine bir <laughs> organizasyon var. E, kafede Jane'in doğum günü için bir e, buluşacaklar. Ne zaman? On Sunday evening. Can you come? Gelebilir misin? Diyor. I'm really busy but I will be there. Çok meşgulüm. Gerçekten meşgulüm ama e, orada olacağım diyor. I don't know where the cafe is. Kafenin nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Can you text me its address please? Adresi bana yazar mısın lütfen diyor. O da sure, tabii diyor. According to the conversation, Sophie, Sophie hangisiydi? Ee, çok meşgul olsa da e, gel, gelmek isteyen Sophie bu taraf. Burayı biliyor muyuz? Bu kişinin ismini bilmiyorum. Ha, Natalie. Evet, bu tarafta Natalie. Tells Natalie what she is doing now. Şu, e, diyor ki buradaki chat'e göre Sophie Natalie'ye şu an ne yaptığını söylüyor diyor. Hayır. Öyle bir bilgi yok. Bakıyorum chat'e. Mm-mm. Makes an, makes an excuse for not going there. Bir bahane buluyor diyor. Öyle bir şey var mı? Hayır, zaten geleceğini söyledi. Eğer gelmeseydi belki bahane bulmuş olurdu ama zaten gelecek yani. Bahaneye de gerek yok. Cannot go there because she is busy. Yani e, oraya gelemeyecek çünkü çok meşgul diyor. Hayır, asıl meşgul olmasına e, rağmen gelecek. O yüzden bu da yanlış. Asks for some details about the event. Yani buluşma hakkında birazcık daha detay istiyor. Evet. Neydi? Adresi istiyor değil mi? Daha fazla detay istiyor, adresi istiyor. O yüzden the answer is D, we can say.
Bakalım, birkaç soru daha çözeceğiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum <laughs> videoyu. Read the information about the personal characteristic of Rosa and answer the question. Ha, burada Rosa isimli kızın e, özellikleri var. E, bakalım birlikte. Honest, güvenilir. Responsible, sorumluluk sahibi. Adventurous, macera sever. Generous, cömert. Kind ise nazik demek. Which of the following is not related to Rosa's personality? Yani bize e, Rosa'nın sahip olmadığı bir özelliği ne bulacağız burada? Hemen bakıyoruz. She always says please and tells the truth. Hmm, she always says please. O zaman she is kind and tells the truth. Her zaman doğruyu söylüyormuş. O zaman honest. Peki hmm, mesela diyorum ki Kerem always uh, lie. Yani Kerem her zaman yalan söyler. O zaman ne oluyor? He is dishonest diyebiliriz. She buys presents for her friends. Arkadaşlar için present ya da gift de diyebiliriz. Hediye alıyormuş. O zaman ne diyebiliriz? Cömert biri diyebilir miyiz? Yes, generous. She likes doing extreme sports. Yani ekstrem sporlar yapmayı seviyormuş. Mesela kayak gibi, bir yerleri tırmanma etme gibi sporlar. O zaman biz macera sever biri diyebiliriz. She never changes her mind. Asla fikrini değiştirmez diyor. Sabit fikirli diyor. Böyle bir ifade var mıydı? Hayır, yok. O zaman cevabımız D'dir. Bakalım. Bu soruyu da çözüp sanırım bırakabiliriz. Daha birkaç sorumuz daha var ama part halinde yayınlamayı düşünüyorum. O yüzden çok uzatmak istemem. Evet. Read Arthur's plans and the conversation, answer the question. Evet, burada Arthur'un planı varmış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe planları var. Which of the following completes the conversation? Burada da bir diyalog var. Diyaloğu tamamlamamızı istiyor. Bakıyoruz. Blake ve Arthur arasında bir diyalog var. Conversation var. We are planning to gather on Monday. Will you come? Gather neydi? Meet diyebiliriz. Toplanmak diyebiliriz. Yazım çok iyi değil, kusura bakmayın. Yani diyor ki biz pazartesi günü toplanmayı düşünüyoruz. Gelecek misin diyor. Arthur da diyor ki what time diyor. At four p m.
Sorry, <laughs> dörtte çağırıyor. Which of the following completes the conversation? Yani hangisiyle devam ettirebiliriz? Bakıyorum. It is awesome but I will be at John's party. Hmm. Şöyle. Mesela altı ve sekiz arası planı var Arthur'un, değil mi? Buna bakacağız ama burada zaten toplantı dörtteymiş. O yüzden bunu etkileyen bir durum yok sanırım. Arthur'u etkileyen bir durum yok. It is awesome but I will be at John's party. John'un partisinde olacağım diyor. Öyle bir parti nerede? Tuesday. Ha, o zaman olmaz, değil mi? I'd love to but I have to leave before six. Ee, çok isterim ama diyor e, altıdan önce ayrılmalıyım diyor. Ayrılmak zorundayım diyor. Olabilir. Bakalım başka var mı? That sounds great but I have to, I have to train for the tournament. Bu Thursday'de var. Direkt çıkıyor cevap. Yani pazartesi günü böyle bir şey yok. I'm sorry but I'm taking care of my brother at that time. Üzgünüm ama diyor o, e, o saatte kardeşime bakacağım diyor. Bu ifade Wednesday'de. Arkadaşlar yani burada dikkat etmeniz gereken gün. Günü güne bakıp etkinliğe de bakarsanız ve saate bakarsanız direkt çıkıyor. Değil mi? Yani e, orada olmayı isterim ama diyor altıdan önce ayrılacağım diyor. E, bu kadar yeterli. Güzel soru çözdük. E, siz de e, burada önemli gördüğüm, altını çizdiğim ifadeleri not alabilirsiniz. Özellikle buradaki ifadeler, sıfatlar, sonra bazı yapıları not alırsanız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Diğer videolarda da e, geri kalan kısmı çözeceğiz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.